Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Önce Halkalı Pazarı'na gittik. Halkalı Pazarı'nda bugün baktık kuşlara vesaire. Biraz kalabalık ama kuru kalabalık gibi geldi bize. Fazla durmadık. Yarım saat 45 dakika durduk. Halkalı Pazarı'ndan çıktık. Orada da bir kardeşim yanıma geldi. Ona da selam olsun buradan. İsmini vermek istemeyen bir izleyicimiz. Kardeşime selam olsun buradan. O kendini biliyor, ismini söylemeyeceğim. Oradan da Edirnekapı Pazar'a geldik. Yanında Yunus Bülbül var gördüğünüz gibi.
Merhaba abi.
Geldik. Yağmur çok fena yağdı. Yunus'la bir iddiaya girdik. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bir tane kuş aldık biz pazardan. Yunus dedi ki abi dedi git dedi bu kuşu Utku'ya al dedi. Muhteşem dönecek bu kuş dedi. Ben dedim ki o kuş dönmez. Şimdi kuşu da getirdik, direkt çatıya saldık. Pazardan geldik. Hiç şey yok. Burada da oturduk kaldık yağmurdan dolayı. Felaket bir yağmur yağdı.
Bak orada kümes tanıyor şu an.
Şimdi bir kümese giriyor, bir dışarı çıkıyor.
Uçuracağım birazdan.
Kuş gelsin göstereceğim size. Gel. Kafasına göre takılıyor. Görüyor musun sen orada onu?
Yok, araba içeri geçti.
O değil mi? Ha, yok.
Gel.
Gelmiyor. Şimdi yine içeri kaçtı. Gelsin bakalım, göstereceğim onu size. Arkadaşlar biraz önce bir yağmur yağdı. Bak böyle bir yağmur yok ha. Yani şimdi serinledik ama şimdi de onun arkasına da nerede?
Güzel ama serinledik be abi. Ah geldi prenses. Gel.
Evet arkadaşlar kuşumuz kümesten çıktı.
Dayı.
Şu siyah beyaz.
Gel dayı. Al oğlum.
Çok iyi dolapçı. 100 lira verdik arkadaşlar buna. Yakaladım dedi. Muhteşem dönüyor. Gördüğünüz gibi havadan kümese gidiyor.
Kümese kaçtı. Uçkun ama.
Uçkun mu değil mi? Ben dedim dolapçı dönmez öyle kuşlar. Ben gerçekten biraz anlıyorsam döneceğini düşünmüyorum. Bakalım. Uçacak mı? Dönecek mi? Şimdi kaldıracağız birazdan. Önce bir idman yaptırıyoruz ona. Dedim ki idmanları da beraber yaptıralım.
Bak kümes tanıyor. Bak bakışlara bak, görüyor musun?
Şimdi içeri giriyor, dışarı çıkıyor. Şimdi tekrar içeri girdi.
Ben şu an neredeyim diyor acaba diyor.
Bakıyor.
Uykudan uyanamadı.
Gelsin bir bakalım tekrardan. Hava yakmaya başladı yine. Biraz önce yağmurdan ayaklarımız sırılsıklam oldu. Şimdi ise hava açtı ve inanılmaz bir sıcak başladı. İstanbul'un havasına güven olmuyor. Şey gibi, ilanı gibi oldu ha. Poşetçi geldi.
Geldi.
Ha geldi kuş arkadaşlar. Şu siyah beyaz. Şöyle bir daha yakınlaştırayım.
Dolapçı ayağınıza geldi.
İçeri kaçmadan şu arkadaş var ya. Orada salmada yakalamış bunu getiren arkadaş. Ona da selam olsun bizi izliyorsa. Kuşun videoya çıkacağını düşünmüyordu herhalde. Evet şimdi tekrar içeri kaçıyor. Kaçmadı. Bütün derdi dini imanı yem.
Evet, yem peşinde koşuyor. Şimdi biraz telaş yapsın, içeri kaçacak.
Asma kanatmış, seviyorum onu.
Bakalım neler yapacak. Orada geziyor şimdi. Asma kanat. Trakya kuşlarına benziyor. Evet, tekrar kümese kaçıyor arkadaşlar.
Biz sanıyoruz makara yapıyor.
Hazırlanın.
Yok, bu sefer girmeyecek.
İçeriği görsün. Ya bize doğru geliyor.
Yemin olduğu yere geliyor. Gel.
Bize doğru geliyor. Şu.
Al yakın çek. Gel.
100 lira.
Al ve al ve 100 lira dedi, aldım.
Evet, 100 lira geldi.
Bozuk mozuk hiçbir şey yok kuşta ha. Tertemiz.
Tertemiz değil mi? Arkadaşlar bu da benim dizim. Böyle göstereyim. Teşekkürler. Yunus bir ufak oynat be. Duvarım var.
Nerede ki o?
Burada senin önüne geldi bak şurada.
Hemen kalktı.
Nasıl oynattın orada? Evet, kümesin üzerine kaldırdık. Bakalım oradan ne yapacak. Biz de merak içindeyiz. Biz de bir eğlence yapalım dedik kendimize. Bakalım nasıl olacak. Hiç dur, gelir o ya, yemci.
Ha, uç tarafta bak. Yabancıladı.
Yabancı adı mı?
Evet.
Nerede?
Orada uç tarafta.
Arkadaşlar kümesin üzerinde şu anda. Oradan bir ha geldi.
Beyaz var ya, beyazın önünde bak. Hop.
Ay ay ay. Hop, havadan kümese.
Oo, döner ha. <laughs> Zaten dönmesi için iddiaya girdik.
Oğlum bu ne ya böyle?
İstiyorsa gitsin yani, fark etmez.
Arkadaşlar kuş yani havadan kümese atladı.
Sevmiş burayı.
Bu kuşla ilgili şöyle bir yorum yapabilirim. Bu kuş çok kümes değiştirir.
Aha geldi.
Tekrar çıktı. Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Prenses ya.
Eşko da bunu alırken şey dedi, dişi mi dedi. Ne yapacaksa dişi.
<laughs> Ya şey dedi.
Sanki hep
Dolapçı olduğuna emin misin?
öyle değil mi öyle?
Dedi dedi.
Adam ya benim gibi düşünüyor adam.
Kuşçuluğumuzu sorguluyor ya.
Arkadaşlar pazara gittik. İki tane pazar gezdik. Yani şu kuşu alayım diyeceğiniz kuş yok ya. Herkes böyle mezat mezat gezen kuşlar vesaire. Yorgun kuşlar.
Güzel kuşları çıkartmıyorlar ya piyasaya.
Kuşlar hep yorgun. Yani salmalarda şeylerde geze geze. Aldığın kuş da böyle oluyor zaten. Gitmiyor bir yere. Gördüğünüz gibi yanımızda geziyor.
Köyde beslenmiş gibi ya. Her yeme koşuyor. Nerede o?
Ben onun uçacağından da şüpheliyim ya.
Ha burada.
Bilmiyorum da.
Uçkun uçkun. Ama direkt <laughs> kümese uçuyor direkt.
Bu kümes olayı ne ya? Direkt kümese gidiyor.
Bunu uçururken kümesi kapatmamız lazım. Alıştı ama bak <laughs> geliyor.
Onu, ha, geliyor geliyor. Onu satan kişiye demişti. İyi paraya verdik o kargayı. Geldi arkadaşlar şurada.
<coughs> Baksana her yemin peşinde ya.
Hadi Yunus, bence zamanı geldi ya artık.
Öyle mi diyorsun? Dur bir iki yem yesin de millete hemen düşmesin ama.
Görmek istiyoruz artık yani. O düştü mü havadan kümese girer ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Hep yem yiyor baksana abi. Bizimkilerden çok yiyor. Ay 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 ay.
Nerede?
Korkutmadan kaldırmak lazım.
Ha, kümese sokmadan kaldırman lazım. Heh, bravo. Ay ay ay.
Tam kümes hastası ya.
Arkadaş bu ne lan böyle?
Gel. Alırken bari güzel bir kuş alsaydım.
Ay böyle madem böyle bir video yapacağız. Güzel, ah, geldi.
Hemen de geliyor ha, yeme geliyor. Bu hemen yakalanır.
Ay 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 ay. Ay.
Çok uçtu. <laughs>
Arkadaşlar kuşu göstereyim. Ben bu kuş uçmaz da dedim mezatta. Şurada bacanın üzerinde bakın. Gördünüz mü arkada? Yeşil bacanın ikinci bacada. Ben bu kuş uçmaz dedim. Bu kuş yatık dedim.
Uçmaz mı dedim?
Bu kuş dedim var ya ver yemi yesin dedim. Dedim de dedim. Şimdi oradan hemen gelir ama. Uf gelişe bak.
Geldi geldi. Aha. Dur seni ben bir korkutayım da aklın başına gelsin.
Nereye kondu?
Bana mı kondu? Bana mı kondu? Ya uçuyor ha uçuyor. Hani uçmazdı?
Arkadaşlar kuşumuz uçtu. Evet. Bakalım dönecek. Şöyle bir çıkalım. Nerede?
Ha burada. Yatık la bu kuş.
Arkadaşlar kuşumuz burada. Ölüyor, can çekişiyor, dam arıyor. Gitti en yakın kiremitlere.
Yeni yeni bilmiyor bilmiyor.
Konamadı. Burada mı? Evet geliyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arap sazlı çapar gibi gözüküyor.
Kuşlar kimin ya?
Hangi kuşlar?
Ayna kuyruk ayna. Şimdi ya aslan kesin.
Nerede?
Bak indi.
Arkadaşlar ölüyü görüyorsunuz. Geldi.
Ya aslan kesin bir çekiyor.
Neden siyah beyaz gibi bir şey indi oraya?
Ya onları diyorum ya kimin daha sacı çıkmış. Ki böyle sana yani oğlum sen buraya.
Nereye gitti siyah beyaz?
Ne var acaba?
Arkadaşlar kuş. Evet kuş kaçtı.
Ha buradaymış.
Evet burada fazla ileri gidememiş, gördünüz mü? Çok güzel kuş ya Yunus.
Açarız ama be.
He?
Açarız ya. O kadar uçtuğuna göre.
Yunus sana dedim o kuş dönmez diyor.
Ha burada.
Evet ha geldi. Ya çok iyi kuş ya.
Dişilik yapsın. Uzak kesin.
Bundan yavru al olur mu? Al ama besleme yavruyu.
Dişilik yapsın.
Arkadaşlar yine haklı çıktım kuş konusunda. Yani belli karga oldu o kadar belli ki. Bir de Yunus onu bana mezatta pazarda şey söyledi. Abi şu kuşu Utku'ya alsana dedi. Şu kuşu. Geldi böyle bir de kulağıma söyledi. Yani mezat pazarda biri duymasın kuşu bizden önce kapar diye. Geldi kulağıma söyledi. Ulan dedim Utku onu kümese koymaz. Harbiden dediğim gibi çıktı, çok kötü. Hop.
Kümesi ya.
<laughs>
<laughs> Abi Allah'ını seversen.
Yani böyle var ya. Hayatımda bir
Biraz uğraştırmaz mı ya?
hayatımda beslemem diyeceğim kuşlardan bir tanesi biliyor musun? Yemin ediyorum bak. Evet kümeste de çekeyim. Kümeste de çekeyim onu size. Nerede? Evet arkadaşlar orada gördünüz mü? Tamamen kümesçi. Uçmak istemiyor. Uçmayla ilgili problemleri var. Burada arada ortamı bulamadı ama kuş. Burada kuşlar uçuyor ya. İşine gelmedi. Tip açı şeyi genişletmiş.
Ha?
Açıyı.
Ha onun kanadı yok ya.
Gitgide kendini genişletiyor.
Tüyde ya.
Şu Arap dolapçı ne? Dama gidiyor direkt.
Tüyde hediye.
Çok istiyor benden.
Utku mu istiyor?
Ya.
Beyaz ama bizim değil abi bu beyaz.
Seçiyor ya.
Emin misin? Nereye gidiyor bizim köyle?
Gezen bir deli var ya. Bakayım o burada mı?
Şurada. Arkadaşlar kuş bize istediğimiz zevki yaptırmadı. Bize yaptırmadığı gibi size de yaptırmadı. Kuş çöp çıktı. Yapacak bir şey yok.
Çöp çöp.
En azından denedik. En azından alır almaz saldık. Yani bantlayıp da bir hafta sonra görmedik. Kuşu anında gördük. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.